Osman Nuri Ekim.
Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi Mart ayı toplantıları başladı.
Ömer Hacıbektaşoğlu.
Mecliste sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla belediye başkanları, kadın meclis üyeleri, misafirler ve görevlilere çiçekler verdi. Meclisin hemen başında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayan Belediye Başkan Vekili Atilla Ataman, Kadınlar Günü ile ilgili düşüncelerini paylaştı.
Dünya Kadınlar Günü, bu işin edebiyatını yapan çok olur ama istismarı da oluyor. Kadın cinayetlerinden tutun, efendime söyleyeyim pek çok noktada istismarı da oluyor ama bu coğrafyanın, bu milletin kadına bakışı nasıldır diye dünden beri düşündüğümde bulduğum anlayışı sizlerle paylaşmak istiyorum. Anadolu'da önce kadınlar uyanır. Hepimiz buna şahitiz. Şehirde annelerimiz, köyde analarımız. Önce onlar uyanır. Sonra güneş doğar. Bu topraklarda güneşi de kadınlar doğurur. Onlar bizim baş tacımız. Dünya Kadınlar Günü'nü Trabzon'daki kadınlarımızın, buradaki hanımefendilerin şahsında Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi Kadın Yaşam ve İstihdam Merkezi Daire Başkanı Esengül Kibar meclise hitap etti.
Esengül Kibar ben, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde İl Müdür Yardımcısı olarak görev yaparken e, geçen hafta itibariyle aranızdayım. Tam bir hafta oldu. Böyle anlamlı bir günde burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Çünkü e, bu kapsamda ben az önce vermiş olduğumuz çiçeği aynı zamanda depremde hayatını kaybetmiş olan tüm kadın arkadaşlarımızın adına da alarak e, tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyor. E, daha güzel e, günlerde hep beraber hizmetler sunacağımız bir başlangıç olmasını temenni ediyorum.
Ardından toplu fotoğraf çekimi yapıldı.